Aramızda iki tane beyefendi var. Hoş geldiniz.
Sağ ol efendim. Sağ ol.
Tercan Bey mi? Ercan Bey.
Ercan Bey efendim.
Ercan Bey eşi ve çocuklarını aramak için aramızda. İddiaları oldukça önemli. Diyor ki eşim diyor beni kandırdı, evleri üstüme aldı ve çocuklarla beraber gitti diyor. Ama belki de o öyle düşünüyor yani bilemiyorum. İzleyeceğiz. Savaş Bey de yıllar sonra öğrendiği, aslında o güne kadar hiç bilmediği oğlunu aramak için stüdyomuzda.
Evet.
49 yaşındaki Savaş Diricanlı amcasının baldızı Banu Çancı ile askere gitmeden önce bir beraberlik yaşamış. Sonra yıllar sonra, gerçekten film gibi. Yıllar sonra Banu, tabii Savaş Bey askere gidince kopmuşlar. Savaş Bey bulmuş, demiş ki bizim bir oğlumuz vardı, evlatlık verdim. Savaş Bey ona bir beddua etmiş. Dediğine göre bedduasının ertesi günü gerçekten o beddua tutmuş, kadın motosikletle arabanın arkasına kalıp paramparça olmuş, vefat etmiş, nurlar içine yatsın. Sonra Savaş Bey de oğlunu aramaya başlamış. Bulamayınca da çareyi stüdyomuza gelmekte bulmuş.
Evet.
28 yaşındaki oğlunu arıyor. Biraz sarı çizmeli Mehmet Ağa hikayesi olsa da mutlaka bir bilen vardır diye düşünüyoruz. Hadi biz izleyelim.
Savaş Diricanlı 28 yıl evvel kendisinden habersiz bir şekilde dünyaya gelip evlatlık verilen ve varlığını çeyrek asır sonra öğrendiği oğlunu bulmak için çaldı Müge Anlı'nın kapısını.
29 yıl önce birliktelik yaşadığım amcamın baldızından olan oğlumu arıyorum. Ben bu çocuktan tam 25 yıl sonra haberdar oldum. Şu an onu doğuran annesi de dünyada değil. Bütün ipuçları bildiklerimiz de onunla birlikte toprağa gömüldü.
Anlatılanlara göre her şey 1995 yılında Savaş Diricanlı ile amcasının baldızı olan Banu Çancı'nın Ankara Keçiören'de aynı evde kalmasıyla başlamıştı.
O dönem amcamlarda kaldım. Banu Çancı Antalya'da eşinden ayrılmıştı. Ankara'ya gelmişti. O da bir boşluktaydı. Birkaç sefer birlikteliğimiz oldu. 1995'in 7. ay askere gittim. O süreçten sonra da hiç ben Banu'yu görmedim.
Aradan geçen 25 yılın ardından Banu Çancı ile hastanede karşılaştı Savaş Diricanlı. Bu karşılaşma aslında bir oğlunun olduğunun habercisiydi.
Banu'yu tam 25 yıl sonra hastanede gördüm. Bizim bir çocuğumuz olduğunu söyledi. Ben tabii şok oldum. Dedi senin bir oğlun var. Ya dedim tamam var da niye bu zamana kadar bana söylemedi? Israrlarıma rağmen Banu bana çocuğu kime verdiğini söylemediği için ben de buna dedim ki iki cihanda dedim, iki elim yakanda dedim, parça parça ol arabaların altında kal dedim. 3 gün 4 gün geçti aradan beni Betül aradı. Savaş abi dedi, biliyor musun dedi. Banu teyzem dedi motor kazası geçirdi, arabanın altında kaldı öldü dedi. Şok oldum ben.
Hem varlığını hem de verildiğini öğrendiği oğlu hakkında araştırmaya koyulan Savaş Diricanlı, o dönem amcasının komşuları olan bir çiftin bir bebek evlat edindiklerini öğrendi.
Daha sonra Uğur, Savaş abi dedi. Ben de o çocuğu hatırlıyorum. Ayfer teyze vardı dedi bizim dedi. Aynı binada oturan. Eşi dedi Selahattin amca vardı dedi. Hiç dedi çocuğu olmuyordu dedi. Ondan sonra anneme sordum dedi ben. Diyor ki anne Ayfer teyze gel niye gitti? Oğlum diyor Ayfer teyzen gel diyor. Evlat edindiler de diyor. Annesi babası çıkar gelir de çocuğu alır diyerekten diyor. Evi sattı başka memlekete gittiler diyor. Betül dedi ki bende dedi resimleri olabilir dedi. O resimde hatta yengem de var. O Ayfer denilen bayan da var. Zaten dedi bizim dedi o binada tek samimi olduğumuz insanlar o insanlardı dedi.
İki sanarken üç evladının olduğunu öğrenen Savaş Diricanlı, şu an 28 yaşlarında olan ve hiç tanımadığı oğluna kavuşabilmek istiyor.
Benim şimdi 2 tane çocuğum var. Şimdi ben üçüncü bir çocuğumun olduğunu öğreniyorum. Durumunun ne olduğunu bilmiyorum. Ya hepsini bir tarafa geçtik. Dünya hali. Banu'nun 2-3 tane kızı var. Benim 2 tane kızım var. Şimdi ortada bir genç delikanlı bir çocuk var. Yani Allah etmesin. Ya yolları kesirse ne bileyim yani. Ya hem bunlardan korkuyorum. Bir çocuğumun olduğunu öğrenmişim. Özlemini duyuyorum. Eğer ki ben babasıysam ilgilenmek isterim. Bir sarılmak isterim. Vallahi Müge Hanım ne mucizeler başardınız. Ne olmazları oldurdunuz. Ben inanıyorum ki siz benim de yüzümü güldüreceksiniz. Bulun oğlumu, bizi de kavuşturun. Bir hasrete son verelim.
Valla bana hikayeniz çok enteresan geldi. Tam böyle Türk filmi senaryosu.
Aynen Müge Hanım, gerçekten de öyle. Ben çok çok şaşırdım ilk duyduğumda. Yani yıllar sonra aslında o olayın tekrar öğrenmeme sebep olan benim bir yeğenim vardı. Yengemi kaybettikten sonra Uğur, ismi Uğur Diricanlı.
Allah rahmet eylesin.
Bu çocuk bir boşluğa düştü. Uğur rahmetli olmadı. Uğur yengemi kaybettik. Uğur kendini astı. O da intihara meyillendi. 4 gün komada yattı bu çocuk. Ben Uğur'un o şekilde olduğunu öğrendiğim zaman ben Çıralı tarafında bir yazlık almıştım. O dönem Antalya merkeze yakın bir yerdeydim. 80 kilometre falan var mesafesi. Uğur'un intihar ettiğini öğrendim. Ben hemen tabii hastaneye gittim. Hastaneye gittiğimde orada amcam da yeni rahmetli oldu. Uğur'un babası. Hastaneye gittiğimde amcam işte Banu'yu yıllar sonra orada görüyorum. Hatta ilk görüşte tanıyamadım. Aradan yani bir 25 yıl geçmiş. Tanıdın mı falan? Tabii
Ama siz öyle vefalı bir sevgili de değil misiniz yani? Kızla hem beraber olmuşsunuz hem gitmişsiniz askere. İnsan bir askerden mektup falan yazmaz mı anam?
Müge Hanım şöyle bir şey açık söyleyeyim ben.
Ha.
Aslında bizimki bir sevgi, aşk değildi. Ben 19 yaşlarında falandım. O da 24 yaşlarında falandı. Eşinden yeni ayrılmıştı. Ateşte barut misali yani bizimki yani bir Boşluk doldurma gibi bir şeydi işin açığı, açıkçası yani.
Neyse tamam, ben bunları pek sevmiyorum biliyorsunuz, evet.
Evet. Daha sonra Uğur'un intihar etmesi bizim tekrardan birbirimizi görmemize, evet görmemize sebep oldu yani.
İntihar girişiminde bulunması diyelim, evet. Neyse Uğur'u çok karıştırmayalım, evet belki şimdi. Sonra gördünüz, ne yaptınız?
Gördük, sana dedi bir itirafta bulunacağım.
Siz o sırada evli miydiniz gördüğünüzde Banu'yu?
Gördüğümde evliyim tabii, 25 yıl sonra gördüm. Ben Banu'nu hayır değil, evli değil.
Tabii Banu evli mi?
Birkaç sefer evlenmiş, ayrılmış. Benden sonra Banu'nun tabii 3 tane daha çocuğu oluyor. 3 tane daha kızı oluyor. Yeni öğrendim bir tane de Kıbrıs'ta oğlu varmış zaten. Sonradan öğrendim bir daha sonra seninle özel bir şey konuşmam gerekiyor dedi.
Tam hastanede karşılaştınız.
Telefonlarımızı aldık verdik birbirimizin. 2 gün sonra misafirim olarak yanıma geldi. Çıralı tarafına. Orada bana konuştuk. Senin dedi bizim dedi bir çocuğumuz var dedi. Ben önce inanmadım, şok oldum. Ya dedim nasıl bir çocuğumuz var bizim? Yani 25 yıl önceden. Peki dedim 25 yıldır niye söylemedin bunu bana? Ondan sonra tekrardan söylemekten vazgeçti bir sefer. Ya dedi boş ver kapat konuyu falan. Ama ağzından kaçırdı bir sefer tabii bunu. Ben dedim bu konuyu kapatamam. Hani ben böyle bir çocuğun varlığını duydum. Söyledim bunu. Bir gün Çıralı'da kaldı. Daha sonra ertesi gün ben bu olayın üzerine düştüm. Kuzenlerimin yanına gittim. Betül, Berna, Uğur. Bu konuyu onlardan araştırmaya başladım. Onlar dedi ki, dedim böyle böyle dedim. Banu teyzenizin dedim bir çocuğu varmış. Bundan haberiniz var mı? Biz dedi küçükken dedi senin dedi bizde kaldığın dönemlerde dedi Savaş abi dedi. Banu teyzem dedi bir çocuk geldi, getirdi. O çocuğu dedi önce dedi kapıcı dairesinde bir yere sakladılar falan dedi. Babam görmesin diye. Daha sonradan Ayfer teyze var dedi, bizim yan komşumuz dedi. Onların dedi çocuğu olmuyor dedi. Eşinin ismini de söyledi. Selahattin amca dedi.
Yani siz aslında kısacası çocuğunuzun Ayfer teyzeyle Selahattin amca evlatlık mı verildiğini düşünüyorsunuz?
Aynen öyle düşünüyorum.
Nerede oturuyordunuz?
Çünkü o dönem Keçiören'de oturuyorlardı.
Nerede oturuyorlardı o sırada? Yani bu nerede yaşandı? Ankara.
Evet, Ankara Keçiören'de. Ben
Ankara Keçiören'de 1995 yılında dünyaya geldiğini düşündünüz. 94'te olur, yani dedi mi 95? Emin misiniz?
95'te ben eminim 95'in 7. ayında ben askere gittim çünkü. Ben askere gitmeden önce bizim bir 3 aylık birlikteliğimiz oldu. 95'in 7. ayın 12'sinde ben askere gittim. Ya 12'si ya 21'inde ben askere gittim.
Tamam, 96 doğumlu da olabilir yani.
Benim askere gittiğim dönem hamileymiş.
Tamam, tamam işte hayatım. 7. ayda gitmişsin ya.
Evet.
Hamilelik 9 ay ya.
Tamam.
Tamam.
2006'da dünyaya geliyor.
Heh. 96'da.
96'da. 96.
96'da dünyaya geliyor.
Tamam, o zaman 1996 yılında kuvvetle muhtemel.
96'da evlatlık veriyorlar.
Yani 95-96 diyelim.
Tabii ki.
Hayır şimdi arkadaşlar alt yazı yazmışlar da 96 olmalı.
Çünkü askere gitmeden 3 ay önce benim bir birlikteliğim oldu bu insanla.
Tamam. Ha, 5-8 anladım.
Yani evet. 2006'da da zaten çocuğu Antalya'dan doğuruyor. Tekrar 96'da çocuğu Antalya'da doğuruyor.
96.
Çocuğu alıyor Ankara'ya geliyor. Tekrar yengemgile geliyor. Zaten ondan sonra
İyi de ben şunu anlamadım Savaş Bey. Yani niye o zaman bu kadın hamile kalıyor da?
evet.
Sonuçta sizin amcanızın da baldızı. Yani arada bir şeylik de var.
Tabii ki. Evet.
Akrabalık ilişkisi de artık oluşmuş eşi vasıtasıyla.
Evet.
Niye o zaman söylemiyor ben hamile kaldım işte bebek? Yani bu saklanacak bir şey değil ki. Niye saklamış?
Şimdi Banu benim o dönemler tanıdığım kadar özgürlüğüne düşük bir insandı ve de paraya gerçekten çok çok değer veren bir insandı. Benim tahminim bu çocuğun üzerinden maddi anlamda namalandığını düşünüyorum. Bir beklentisi olduğunu düşünüyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz bu Selahattin ve Ayfer Doğan çifti diyorsunuz ama yani eminler mi?
Soy isimlerinden emin değil çocuklar ama öyle %80 öyle olduklarını düşünüyorum. Yani yeğenlerim, kuzenlerim öyle olduğunu düşünüyorum. Soy isimlerinden emin değiller. Bana hatta ben bu olayın peşine düştüğümde kuzenlerim bana dedi ki biz dedi o ilkokulu, ortaokulu orada bitirdiler. Daha sonra amcam emekli olunca onlar da Antalya'ya taşındılar tabii. Bana adresleri falan verdikleri adreslerin hepsi tutuyor. Benim ilk birlikte olduğum ev amcamın Keçiören'de yine ama o ev değildi. Daha sonradan bunlar taşınıyor başka eve.
Dur neyse Savaş Bey çok o kadar karıştırırsan iyice karıştırırız. Dur şimdi. Ne biliyorsan net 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 konuşalım yani.
Evet.
Selahattin ve Ayfer ismini biliyoruz.
Onu biliyoruz.
Ankara Keçiören'i biliyoruz.
Evet.
Başka Keçiören'de sokak mahalle, Keçiören dediğin yer kocaman bir yer.
Şair Dertli Sokak, Onur Apartmanı.
He?
Ben bunları buldum zaten.
Şahin.
Şair Dertli Sokak, Onur Apartmanı olarak söyledi bana kuzenlerim.
Şair Dertli.
Ben Ankara'ya geldim. Bunları araştırdım, buldum zaten. Binayı falan buldum.
Sen Selahattin ve Ayfer'i bulabildin mi?
Onları kesinlikle bulamadım.
Bulamadın.
Sosyal medyadan da bulamadım. Zaten o binada en eski oturan şu an 12 yıllık alt katta bir tane dükkan döşemeci var.
Şimdi sizin kaç çocuğunuz var?
Benim şu an aradığım çocuğumla birlikte 3 tane oluyor. 2 tane de kızım var. Bir tane 1 yıl oldu ayrılalı ama hala bizim birlikteliğimiz devam ediyor.
Aa, evli misiniz?
Bir yine ya eşim öncelikle çok şaşırdı ama hani benim bu olayda gerçekten hiçbir suçum yok.
Eşiniz ne diyor yani bu arama çalışmalarınıza?
Haberim yok. Yani 25 sene yıl sonra bir sürpriz yani ortaya çıktı yani.
Eşim bu olaylardan, eşim de hatta benim Adalet Bakanı personeli kendisi Ankara Adliyesi'nde. Eşim de kendi imkanları çerçevesinde aslında sordum bulabilir miyiz diye. Fakat o zaman UYAP sistemi falan olmadığı için ulaşamadık yani. Hani o dönem UYAP sistemi 20 yıldır falan bildiğim kadarıyla sistemde.
Şimdi bu arada bir dakika, bir telefonumuz varmış. Amcanız Ünal Diricanlı telefon attığımızda.
Evet amcam, evet çocuk.
Ünal Bey günaydın.
Günaydın Müge Hanım.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Geçmiş bayramınız, Kurban Bayramınız mübarek olsun.
Sizinki de mübarek olsun. Teşekkür ederim.
Valla biz eşim de biz de sizi severek takip ediyoruz. Ailemizin yani sabah kahvaltımızda siz varsınız yani her gün.
Çok teşekkür ediyorum. Afiyet şeker olsun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Şimdi bir şey söyleyeceğim Ünal Bey. Siz bu çocuğun evlatlık verildiğini şahit misiniz, öyle mi?
Evet Müge Hanım, ben yani hiç bu konuları bilmiyordum. Yeğenimle hani bir birliktelik falan yaşamış. Evet şahitim ben, gördüm yani.
Peki o çocuk...
O an için ben tesadüf mü oradaydım? Acaba yengem benden bir alışveriş yapıp getirmemi mi istedi eve? Eve uğradığımda bir tane çocuk ve bir tane de türbanlı bir bayan, kravatlı takım elbiseli bir tane beyefendi geldi. Burada bunlar bu çocuğu verdi. Ama ben bilmiyorum ki yeğenimin çocuğu olduğunu.
Peki kimin çocuğu dediler? Niye kapanmış ki bu? Hayır, kimin çocuğu dediler o bebeğe?
Hiçbir şey demediler yani. İşte kız kardeşinin çocuğuymuş. Biraz da abimden falan saklıyorlardı, ailesinden falan.
Hayır hayır. Banu'nun çocuğu mu ama?
Evet, Banu'nun çocuğu.
Hayır, Banu'nun çocuğu olduğuna eminsiniz.
Tabii.
Tamam. Hayır çünkü çok da emin olamıyorum. Bir de Banu Hanım size bunu anlattıktan kaç gün sonra vefat etti?
Çocuğun varlığından Müge Hanım, çocuğun varlığından benden başka herkesin zaten haberi varmış. Ama çocuğun babasının ben olduğunu bilmiyorlarmış.
Babasının sen olduğunu ya.
Benim de çocuğun varlığından hiç haberim olmadı.
Ha.
Ta ki 25 yıl sonra kendi söyleyince, evet kendi söyleyince ben takipçisi oldum.
Bir de sen de küçüksün ya herhalde. Bu da küçük adam 19 yaşında şimdi, fazla da dallandırıp budaklandırmamış herhalde kimse.
Evet.
Anladım. Peki Ünal Bey, verilen kişileri hatırlıyor musunuz?
Söyleyemediler.
Yani tanıyor muydunuz?
Vallahi o resimde biraz önce gösterdiğiniz resimdeki kişilere benziyordu yani. Aradan 29 yıl geçti. Yani çocuğu ben net gördüm. Beyaz tenli böyle toplu bir çocuktu yani. Güzel bir çocuktu ve bunu da daha sonra ben abimle falan konuştum. Nasıl dedim oluyor böyle insan evladını verebilir mi falan diye. Sonra aradan zamanlar geçiyor işte. Yeğenim bir rahatsızlandı. Savaş oraya geçti yanına hastanede. Sonra buluşuyorlar falan. <clears throat> Yeğenim bana anlatınca ben şok oldum yani. Ondan sonra yeğenim de zaten 3 yıldır psikolojisi bozuk yani. Sürekli araştırmada muhtarlara gidiyor mahalle mahalle.
Böyle bir şeyler oldu yani başımda.
Bakın çok özür dileyerek bir şey söyleyeceğim. Yine de yani o kadın hamile kalıyorsa ve kaldığı kişi de, yani siz ne diyorsunuz?
Evet. Evet.
Amcamın baldızıydı diyorsunuz.
Evet.
Heh, yani artık amcanızın kız kardeşi olmuş.
Doğru. Evet.
Hamile kaldıysa sizden ben bunun gizli saklı böyle yapılmasını bir anlam veremiyorum. Çok özür diliyorum. Allah rahmet eylesin. O zaman ya babasından emin değildi ya başka bir şey. Yoksa niye versin ki o bebeği? Yani en azından derdi ki bakın bu da sizin yeğeninizin çocuğu.
Şöyle
Gelin sahip çıkın, evlatlık verecekseniz de siz aracı olun. Niye kendi başına bütün bu işleri üstlensin ki?
öyle olmuş olsaydı bile de diyorum ki hani bana niye sonradan bunu söylesin? Bir de onu hani bizim bir çocuğumuz yani benimle beraber olması imkansızdı çünkü o dönemler ben eşimden ayrılmamıştım.
Seninle tekrar beraber olmak için mi?
Eşimle zaten birlikteydim ben.
E tamam birlikteydin ama bak kadınla da hastanede konuşunca ve alıp vermişsin telefonunu.
Hani belki bir
Şimdi beni konuşturma yani.
zannetmiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Amcam da
Hayır, eşi, niye verdin telefonunu mesela kadına?
hangi, kimin telefonu?
E hastanede mesela Banu'ya niye verdin telefonunu?
Banu'ya niye verdim?
He.
Banu özel bir konu konuşmam gerekiyor dedi bana.
E tamam artık evli adamın özel konusu olur mu?
Ya hayır ben evli adamın özel bir konusu olur derken ben zaten o dönem Antalya'dayım işte. Çıralı'da kalıyordum zaten.
İşte olmaz işte.
Eşim de Ankara'daydı ama yani
Hayır, söyledin mi Savaş Bey eşine? Ben eski sevgilimle karşılaştım. Benden telefonumu istedi. Özel bir konu konuşacakmış. Ben de verdim dedin mi demedin mi?
ben eşimle asla bu konuları saklamam. Neyse onu söylerim tabii ki yani.
Dedin yani. Dedim ben eski sevgilime verdim telefonu.
Tabii zaten dememiş olsam ben bu çocuğu çocuk olayı evet.
Eşine ne dedi? Çok iyi yaptın mı dedi. O son, bak sonrasında çocuğu öğrendikten sonra söylemiş olabilirsin.
Evet.
O gün hastanede telefonunu verdiğinde eşine söyledin mi? Ben verdim telefonumu diye.
Eşime resmen hani öyle bir konu geçmedi ama söylerdim yani benim için sıkıntı değildi ki.
Söylerdin ama söylemedin.
Söylerdim ama söylemedim zaten ben eşim Ankara'daydı.
E işte.
Ben Antalya'daydım.
Ya tamam işte.
Yani öyle bir konu. Ha bir de şöyle bir şey.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim Savaş Bey, ben seni suçlamak için söylemiyorum. Yanlış anlama da.
Yo estağfurullah.
Olmaz yani, sen şimdi eşin evlisin. Yani diyorsun ya bana neden böyle bir şey söylemiş olabilir diye sordun ya.
Evet.
Ben de sana diyorum ki böyle bir yakınlık kurmak için söylemiş olabilir yani onun alt açılımını yapıyorum.
Evet.
Çünkü normal şartlarda senin o telefonu ona vermemen lazım. Biliyorsunuz 49 yaşındaki Savaş Diricanlı oğlunu bulmak için aramızdaydı. 1996 yılında aslında gizli saklı yaşadığı bir beraberlik ve işte o beraberlikten dünyaya gelen, varlığından da seneler sonra haberdar olduğu, şu an 28 yaşında olması muhtemel olan oğlunu bulmak için stüdyomuzun kapısını çalmıştı. Elinde de aslında pek bir bilgi de yoktu. Çünkü çocuğun annesi Savaş Bey'e bir oğlumuz var dedikten hemen 2 gün sonra mı vefat etmişti Savaş?
Hayır, bir oğlumuz olduğunu öğrendikten şöyle bir ay sonra falan vefat etti.
Ne kadar zaman sonra? Bir ay sonra vefat etti.
Yalnız en son sert tartışmamızdan 3-4 gün sonra işte hani bir Aynen o şekilde oldu. Bir ah ettim.
Yani senin bedduandan 3-4 gün sonra şey yaptı.
Evet öyle oldu.
Şimdi demiştiniz ki en son, yani aslında o ismi de söyleyelim, amcasının baldızı Banu Çancı, rahmetli oldu o da, Allah rahmet eylesin.
Keşke etmese oldu.
Alabiliriz Kadriyeciğim, düzenlemenizi yapın. Aslında biz bir tek Banu Çancı ismini biliyoruz. O Banu Çancı ismi de önemli. Çünkü birilerine başka şeyler hatırlatabilir. Sonra senin şeylerin, akrabaların, çevren dediler ki Banu o zaman bir evlatlık verdi. Kime verdi? Yan komşulara. İşte biz o yan komşuları olduğunu söylenen hanımı bulduk. Hanımefendiyi bulduk, görüştük. Diyor ki biz diyor Savaş'ın amcası Rıfat ve eşi Hamiyet'le 1998 yılında komşuluk yaptık diyor. Yalnız diyor biz diyor oğlumuzu diyor evet biz bir oğlu aldık dedikleri gibi ismi de doğru diyor. Ekranda söylendiği gibi biz evlat edindik. Fakat diyor biz çocuğu 1999 yılında Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan bize sıra gelince evlat edindik diyor. Yani benim çocuğumun kayıtları da var. Bizim çocuğumuz 99 yılından Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan evlat edinilmiş bir çocuk diyor. Bahsedilen olaylar 1996 yılında yaşanmış. Biz zaten o apartmana 98 yılında taşındık. Olaylar çarpıtılıyor. Betül herhalde hatırlamıyor çünkü Betül o dönem 10 yaşlarındaydı. Herhalde olup biteni hatırlamayacak bir durumdaydı. Biz 96 yılında sizin çocuk doğdu diyorsunuz ya, 96-97. Biz zaten 98'de tanıştık. 99'da da Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan aldık diyor. Evlat edindikten sonra başka bir yere taşındık ama 4 yaşına gelene kadar zaten biz orada yaşadık diyor. Apar topar taşınma gibi bir şey söz konusu değil. Rıfat ve Hamiyet de çocuğumuz olduğunu öğrenince bize ziyarete geldi diyor. Ona senin akrabaların da söylenmişti.
Evet.
Keçiören'e taşındığımızda Hamiyet bana kardeşi Banu'nun bir çocuğu olduğunu ve bu çocuğu para karşılığı evlatlık verdiklerini anlattı. Hamiyet kardeşim Banu hamile kaldı. Antalya'ya gitmişti. Oradan yanıma geldi. Ankara'da doğum yaptırdık. Burada çocuğu eşim Rıfat duymadan evlatlık verdik. Çocuğun rahatsızlanması üzerine evlatlık alan aile çocuğu geri getirdi. Banu onu burada emzirdi. Eşim Rıfat da bu olanları duyunca bana kızdı. Bir süre sonra Banu bu çocuğu görmek istedi ama evlatlık alan aile çocuğu göstermek istemedi. Çeşitli bahaneler sundu diye anlattı diyor.
Yanlış adreste aramışız galiba.
Evet, ben o apartmanda yaşarken komşularım beni Hamiyet'e karşı uyardı. Arana mesafe koyarsan iyi olur dediler. Biz oradan taşındıktan sonra Hamiyet benimle görüşmek istedi fakat ben komşularım beni uyardığı için kendisiyle görüşmedim. Çevremiz oğlumun evlatlık olduğunu bilmiyor. Kendisi de bunu zaten 3-4 yıl önce öğrendi diyor. Ama onun da ifadesiyle 99 yılında biz Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan aldık diyor o kişiyi.
Ben tabii kuzenlerimin duyumu üzerine o şekilde söyledim ama şimdi demek ki başka bir adreste o zaman çocuk. Yani.
Yani o zaman biz şöyle yapmalıyız. Banu...
Söylentiler doğru, çocuk doğru, verildiği doğru ama o kişilerde değil demek ki.
Ama bu da makul bir adam ya. Bu da adam işte.
Şimdi illa ki de ısrar etmenin bir anlamı yok yani. Hani işte bu da demek yani bak doğru bir şey söylüyor. O söylentilerle
Aklı başında olaya gayet sakin ve sükunetle yaşayan mantıklı bir kişi işte.
başka yolu yok ki, benim de psikolojim bozuk diyor adam yani.
Evet. Evet.
Ben de çocuğumu arıyorum, nerede olduğunu bilmiyorum.
O da işini bırakmış. O da bunun çok sıkıntısını çekmiş ruhen. Belli ama mantıklı ve makul yaklaşıyor.
Ruhen, psikolojikmen, evet. Psikolojikmen özellikle bayağıdır hani bu olay 3 yıldır falan. Gerçekten ne bir işte ilgilenebiliyorum. Yani ne bir sağlığıma dikkat edebiliyorum. İnsanın ister istemez hani çok
Ama öyle yapma şimdi bak Savaş'cığım. Şimdi biz Banu Çancı'ydı değil mi?
çancı.
Banu Çancı. Aslında Banu Çancı'nın dünyaya getirdiği, diğer çocukları da biliyormuş ve evlatlık verdiği bir bebekten bahsediyoruz. Sana gelen duyumlardaki komşu değil, biz ondan 2 yıl hatta 3 yıl, yani 2-3 yıl sonra aldık kurumdan diyor.
Tabii ben hani kuzenler dedim ya küçüktü hani ben onların söylentisi üzerine bir hareket ettim. Bir de o binada en eski oturan kişi 12 yıllık. Hani o çocuklar da bana yardımcı olmak istiyor ama hatırladıkları kadar tabii yardımcı olmak istiyor. Şimdi birebir olayları zaten hatırlamış olsaydı hani ben sizin kapınızı çalmaz, sizden medet dilenmeden kendim bir şeyler yapardım.
Doğru. Estağfurullah, öyle şey olur mu? Dilenmek olur mu? Ben de bulmanı çok istiyorum.
Yani hani
Yani Banu Çancı'yı tanıyan, Banu Çancı'nın dünyaya getirdiği ya da onun akrabalarından bir bebek olan aileyi arıyoruz. Bebeğimiz şu anda 28-29 yaşında olmalı yani bebek dediğimizde şu an koca delikanlı.
evet,
Savaş Bey de oğlunu bulmak istiyor. Bence çok anlamlı bir bulma isteği bu. Çünkü diyor ki 4 tane kız çocuğu var, onun kız kardeşi olan, değil mi?
evet, evet.
Yani
Rahmetli Banu'nun evet.
kardeşleriyle tanışmalı, kız kardeşleriyle tanışmalı, abisi olduğunu bilmeli. Yarın bir gün ne olacağı belli değil diyor. Biz de sizlerden yine haber bekliyoruz. Ben hanımefendiye de teşekkür ediyorum. Zaten o da gayet makul karşıladı. Yani hani böyle bir şey olmuş. Çocuklar o sırada 9-10 yaşlarındaydı. Böyle hatırlamaları doğal dedi.
Şimdi kafamızda bir sürü şaibe vardı. En azından hani o olmadığını öğrendik tamam ama şimdi nasıl bir evet.
Aslında yeni bilgiler de veriyor. Yani çocuğu bir aileye vermişler. Sonra çocuk hastalanmış. Hani diyorlar ya apartmana tekrar geldi.
Hı?
Sonra çocuk hastayken gelmiş. Banu emzirmiş herhalde iyi gelsin diye. Kapıcıya bırakılmış. Yani olayları reddetmiyorlar.
Evet.
Biz de biliyoruz öyle bir bebek olduğunu diyorlar. Yani bebek olayı doğru.
Yok. Doğru. Evet.
Yani senin bir oğlun var.
Evet.
Ama nerede? Dur bakalım.
Şimdi şöyle bir şey var.
Arayacağız, bulacağız.
Bunun en yakını zaten ablası vardı Saadet. Bunlar amcamın dediğine göre de o da Antalya'da annesinin telefonuna ulaştım.
O nerede?
Numarasına ulaştım. Aramadım kesinlikle ben. Annesinin Fatma Çancı, o telefon numarasını bilgisini ben verdim arkadaşlara.
Fatma Çancı annesi zaten Banu o dönem hamileliğinde 21-22 yaşındaydı. Buna en yakın şahit olan, tabii söylerler mi söylemezler mi şimdi ister istemez torunun nereye verildiğini muhakkak biliyorlardır bence. Ablası da biliyordur. Ablası hayatta yani Saadet.
Evet. Bakkalcı diyor ki biz ulaşamadık ama biz de ulaşmaya çalışacağız.
Yani
Merak etme. Yani bütün hani ulaşabileceğimiz herkese ulaşacağız. Ben de istiyorum. Bir de böyle sana benzediğini falan düşünüyorum biliyor musun?
siz olduğunuz sürece benim umudum hiç tükenmeyecek Müge Hanım, bunu söyleyeyim gerçekten.
İnşallah Savaş'a. Böyle ne bileyim içimden öyle geliyor. Sanki sana benziyordur falan gibi geliyor.
Evet. İşte dedim ya yani hep böyle kafamı yani karanlık bir kuyu.
Çünkü diyorlar ya bebek de böyle beyaz bir bebek de şeydi falan.
Evet.
İnşallah bulunması lazım. Herkesin annesinin babasını bilmesi gerekiyor. Ona katılıyorum.
Şimdi
İnşallah. Bakalım şimdi arkadaşlarımız bir ulaşsınlar. Burada beraberiz. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Tasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.